Dördüncü Bölüm. Bugün komik, anlamsız, tuhaf bir gündü. Şu an saat gece on bir. Küçük odamda oturuyor ve olanları hatırlıyorum. Her şey sabahleyin Polina Aleksandrovna için mecburi rulet oynamaya gitmemle başladı. Onun yüz altmış Frederick d'Or'unun hepsini aldım ama iki şartla. Birincisi ortak oynamayacaktım, yani kazanırsam kendime hiçbir şey almayacaktım. İkincisi de Polina bana neden ve ne ka- ve ne kadar kazanması gerektiğini tam olarak açıklayacaktı. Yine bütün bunların sadece para için olduğunu düşünmüyorum. Görünüşe göre bazı özel amaçlar için en kısa zamanda bu paraya ihtiyacı var. Açıklayacağına söz verdi, ben de yola koyuldum. Kumar salonlarındaki kalabalık korkunçtu. Küstah oldukları kadar cimrilerdi. Orta tarafa geçtim ve krupiyenin yanına durdum. Sonra iki üç altın koyarak ürkek bir şekilde oynamaya başladım. Bir yandan da izliyordum ve hesap kitap yapmanın birçok oyuncunun düşündüğü kadar önemli olmadığını, hatta hiç önemli olmadığını gördüm. Ellerindeki kareli kağıtlara gelen numaraları işaretliyorlar, hesap yapıyor, şanslarını belirlemeye çalışıyor ve sonunda bahis yapıyorlardı. Ama hiç hesap kitap yapmadan oynayan bir sıradan, ölümlü insanlar gibi onlar da kaybediyorlar. Ancak doğru olduğunu düşündüğüm bir sonuç çıkardım. Gerçekten rastgele gelen şanslar arasında belki bir sistem yok ama sanki bir düzen varmış gibi. Tabii bu çok tuhaf. Örneğin ortadaki on iki sayıdan sonra iki kez sondaki iki sayı geliyor. Sonra da ilk on ikilik gruba geçiyor. Baştaki on ikili gruba düştükten sonra ortadaki on ikiliye geri dönüyor. Arka arkaya üç dört kez oradaki sayılar geri geliyor. Sonrasında iki sayının üst üste geldiği üçüncü gruba geçiyor. Ve birinci grupta tek sayı çıktıktan sonra yeniden üç sayının geldiği ortadaki gruba gidiyor. Ve bu durum böylece bir buçuk ya da iki saat devam ediyor. bir, üç ve iki. bir, üç ve iki. Çok eğlenceli bir şey. Örneğin başka bir gün veya sabah kırmızınızın siyahı izleyişi herhangi bir sıraya bağlı olmaksızın gerçekleşiyor. Kırmızı ya da siyah arka arkaya iki veya üçten fazla gelmiyor. Ancak ertesi gün ya da akşam kırmızı art arda yirmi iki defadan fazla geliyor ve bu bir süre örneğin gün boyunca devam ediyor. Bütün sabah boyunca kumar masasının başında duran ama hiç bahis oynamayan mister Astley bana bu konuda çok şey anlattı. Bana gelecek olursak, ne var ne yok kaybettim. Hem de çok kısa sürede. Ben hemen çift sayıya yirmi Frederick d'Or koydum ve kazandım. beş koydum ve yine kazandım. Böyle iki üç kere daha. Sanırım sadece beş dakika içinde elime yaklaşık dört yüz Frederick d'Or geçmişti.
Aslında o an oyunu bırakıp ayrılmam gerekirdi. Ama içimde tuhaf bir his vardı. Kadere meydan okuma hissi. Ona bir ders verme arzusu, dil çıkarıp gösterme isteği vardı. İzin verilen en yüksek meblağı oynadım. dört bin gulden koydum ve kaybettim. Sonra öfkelenip cebimde ne var ne yoksa hepsini çıkardım. Aynı yere oynadım ve tekrar kaybettim. Ardından sersemlemiş gibi masadan ayrıldım. Bana ne olduğunu farkında değildim ve kaybettiğimi Polina Aleksandrovna'ya ancak öğle yemeğinden önce söyledim. O zamana kadar parkta dolanıp durdum. Yemekte tıpkı üç gün önce olduğu gibi tedirgin bir vaziyetteydim. Fransız ve Matmazel Blanche yine bizimle birlikte yemek yediler. Sabah Matmazel Blanche de kumarhanedeymiş ve başarılarımı görmüş. Bu kez o benimle daha dikkatli konuştu. Fransız doğrudan konuya girdi ve kendi paramla mı oynadığımı sordu. Sanırım Polina'dan şüpheleniyor. Anlayacağınız bunda bir iş vardı. Hemen bir yalan kıvırarak kaybettiğim paranın bana ait olduğunu söyledim. Bu kadar parayı nereden bulduğum konusunda general çok şaşırmıştı. On Frederick Leon'la başladığımı, altı veya yedi elde katlayarak beş altı bin gulden kazandım ve ardından her şeyi iki oyunda kaybettiğimi açıkladım. Kuşkusuz bunlar olabilecek şeylerdi. Bunu açıklarken Polina'ya baktım ama yüzündeki ifadeden hiçbir şey çıkaramadım. Ancak yalan söylememe izin vermiş ve beni yalanlamamıştı. Bundan onun için oynadığımı saklamam ve yalan söylemem gerektiği sonucuna vardım. Her halükarda onun bana bir açıklama borçlu olduğunu ve açıklama sözü verdiğini düşünüyordum. Generalin bana uyarı mahiyetinde bir şeyler söyleyeceğini düşündüm. Ama hiçbir şey söylemedi. Ama ben onun yüzündeki endişeyi ve huzursuzluğu fark ettim. Belki de kendisi böylesine zor koşullar içindeyken benim gibi hesap kitap bilmeyen bir aptalın elinden kısa sürede böylesine büyük bir miktarda altının akıp gittiğini duymak onun için zordu. Dün gece onun Fransız'la sıcak bir tartışma yaşadığından şüpheleniyorum. Kendilerini odaya kilitleyip uzun süre ve ateşli şekilde konuşmuşlardı. Fransız kızgın gibi ayrılmıştı. Bugün sabah da muhtemelen dünkü konuşmaya devam etmek için generalin yanına gelmişti. Kaybettiğimi duyduktan sonra Fransız iğneli iğneli ve hatta öfkeli bir şekilde bana daha akıllı olmam gerektiğini söyledi. Rusların çok oynamalarına karşın kumarı beceremediklerini özellikle neden belirtti bilmiyorum.
Oysa bana göre rulet tam da Ruslar için yaratılmıştır dedim. Ve Fransız bu düşünceme alaycı bir tavırla güldüğünde ona aslında haklı olduğumu söyledim. Çünkü Ruslar kumarbaz olduklarını söyleyerek onları övmekten çok geriyorum. Dolayısıyla söylediklerime inanmak gerek dedim. Neye dayanarak böyle düşünüyorsunuz diye sordu Fransız. Batı'daki uygar insanın erdem ve meziyetleri tarihsel olarak yalnızca tek bir dogmaya, sermaye biriktirme yeteneğe dayanmıştır. Rus ise hem sermaye elde etme becerisine sahiptir hem de bunu gönül rahatlığıyla sonucuna kadar harcar. Üstelik biz Rusların da paraya ihtiyacımız var dedim. Bu yüzden iki saatte zorlanmadan birden zengin olabileceğimiz rulet gibi araçların olmasına çok memnunuz ve bunlara zaafımız var. Bizi baştan çıkarıyorlar, emek vermeden kazanıyor, aynı şekilde kaybediyoruz. Kısmen doğru, dedi Fransız kendini beğenmiş bir şekilde. Hayır, hiç de doğru değil. Ülkeniz hakkında böyle konuşmaktan utanmıyor musunuz diye araya girdi general ve sert, neredeyse azarlayarak. Biraz insaflı olun lütfen diye cevap verdim. Neyin daha iğrenç olduğunu henüz bilmiyoruz ki. Rusların yaptıkları mı rezalet yoksa Almanların dürüst yolla para biriktirme özellikleri mi? Bu ne saçma bir düşünce diye haykırdı general. Tam bir Rus düşüncesi diye atıldı Fransız. Gülüyor ve onları gerçekten kışkırtmak istiyordum. Bir Alman putuna tapmaktansa bütün hayatımı bir Kırgız çadırında göçebe gibi geçirmeyi tercih ederim dedim yüksek sesle. Ne putu diye sordu artık öfkelenmeye başlayan general. Almanların servet biriktirme yöntemi kısa süredir buradayım. Ama yine de benim burada fark ettiğim ve öğrenip emin olduğum şeyler benim tatar damarıma basıyor. Tanrı aşkına böyle erdem olmaz olsun. Daha dün buralara on verst, bin altmış altı metre uzunluğundaki eski Rus ölçüsü dolaştım. Tıpkı Alman resmi resimli ahlak kitaplarında olduğu gibi burada her yerde, her evde korkunç derecede erdemli ve olağanüstü dürüst bir vater baba var. O kadar dürüsttür ki yanına yaklaşmaya korkarsın. Yanına yaklaşmaya korkulan dürüst insanlara dayanamam. Bu vaterlerin her birinin bir ailesi var ve akşamları hepsi beraber yüksek sesle öğretici kitaplar okurlar. Evinin üzerinde kara ağaçlar ve kestane ağaçları hışırdar. Gün batımı, çatıdaki leylek ve her şey hem olağanüstü şiirsel hem dokunaklı.
Kızmayın lütfen general, izninizle size daha dokunaklı bir şey anlatayım. Mekanı cennet olsun, babamın akşamları ön bahçedeki ıhlamurlar altında bana ve anneme bunlara benzer kitaplar okuduğunu anımsıyorum. O nedenle bu konuda rahatlıkla konuşabilirim. Evet, burada her aile babaya bir köle gibi itaat eder. Herkes eşek gibi çalışır ve Yahudiler gibi para biriktirir. Diyelim ki Vater belirli miktarda gulden biriktirdi. Hemen büyük oğlunun meslek veya da toprak sahibi olmasını ister. Bunun için kıza çeyiz verilmez ve dolayısıyla kız evde kalır. Aynı amaçla küçük oğlanı da çalıştırmak için satar ya da paralı askerliğe yollar ve evin sermayesini arttırır. Gerçekten bunlar burada yaşanıyor. Soruşturup öğrendim. Bütün bunlar kesinlikle dürüstlükten, küçük oğlanın başka türlü olamayacağına inandığı o dürüstlükten yapılıyor. Ve bu durum kesilmeye götürüldüğünde sevinen kurbanın yaşadığı idealdir. Peki sonra? Sonrası büyük oğul için de kolay bir durum değildir. Aşık olduğu bir amalheni vardır ancak evlenmesi imkansızdır. Çünkü henüz yeterince gulden biriktirememiştir. Onlar da iyi niyetle ve içtenlikle beklerler ve gülümseyerek kurban olmaya doğru ilerlerler. Amalhe'nin yanakları çöker ve kurumaya başlar. Nihayet yaklaşık yirmi yıl sonra varlık artmış, guldenler dürüst ve erdemli bir şekilde biriktirilmiştir. Vater de kırk yaşındaki büyük oğluyla göğüs tahtaya dönmüş ve kırmızı burunlu otuz beş yaşındaki Amalhen'i evlendirir. Düğünde ağlar, ahlak dersi verir ve sonrasında ölür. Büyük oğlunun kendisi gibisi erdemli bir Vater'e dönüşür ve aynı hikaye yeniden yaşanır. Yaklaşık elli ya da yetmiş yıl sonra ilk Vater'in torunu gerçekten artık önemli miktarda paraya ulaşır ve onu oğluna verir. O da kendi oğluna, o da kendi oğluna ve beş veya altı kuşak sonra Baron Rothschild ya da Hoppe ve ortakları ya da kim bilir kim ortaya çıkar. İşte efendim size olağanüstü bir seyirlik. yüz ya da iki yüz yıllık dürüstçe kuşaktan kuşağa geçen bir çalışma, sabır, akıl, dürüstlük, kişilik, duruş, hesap veya bolluk, bereket. Bunlardan daha iyisi ne olabilir ki? Böylece bu bakış açısıyla tüm dünyayı ve kendilerine biraz benzemeyen suçu gördüklerini yargılamaya ve hemen o anda infaz etmeye başlıyorlar. Yani efendim size şunu söyleyeyim ki ben bir Rus gibi bağıra çağıra tantanayla yaşamayı isterim ya da rulette zengin olmayı yeğlerim. Ben beş kuşak sonra Hoppe veya ortakları olmak istemiyorum. Paraya kendim için ihtiyacım var ancak bütün hayatımı para için harcayamam. Evet, söylediklerimin korkunç olduğunu biliyorum ama bırakın öyle olsun. Benim düşüncem bu. Söylediklerinizin ne kadar doğru olup olmadığını bilmiyorum dedi general düşünceli bir şekilde. Ama görüyorum ki kim olduğunuzu unutmanıza birazcık izin verildiğinde hemen uçmaya başlıyorsunuz.
Her zamanki gibi sözünü bitirmedi. Bizim general sıradan günlük konuşmadan çıkıp biraz daha önemli bir husus hakkında konuşmaya başladığında asla lafın sonunu getiremez. Fransız gözlerini dikmiş ilgisiz bir şekilde dinliyordu. Söylediklerinden neredeyse hiçbir şey anlamadığı Polina ise kibirli ve bir kayıtsızlıkla bakıyordu. Görünüşe göre sadece beni değil, masada söylenenlerin hiçbirini duymuyordu.